Eyleme sen nazar, çehreme gözlerinle ey sevgili. Bir kefenle ikram edilir hasret sonra yüreğime. Mıh gibi yapışır sensiz bu hayatın izleri sineme. Medfun edilir halim yek nazende ki, hâl-i meftun-i lâl eşiğinde. Ol ben ki meydan-ı nazarında zelzeleden paye almışım. Aldı o dem lisanım reng-i hüzn-i neva. Gördü kader nasibime on binler reva. Esti en şiddetli rüzgar yine samyelinden. Ne şehir bıraktı bende ne de bir yurt. Yıkılan duvarlar altında ben yek hüzün görmedim. Gördüm pervane dönen ateş çemberinde sureti ruhi ene. Yek o mütenahi hüznün feryadı kaldı bu aciz tene. Etme beyhude figan kulbe-i ahsan meydanında sen gönül. Hüzne şikeste olma ki yek derman odur. Odur hevaic-i ruhiye. Nasip değil ki giysin ademi beden libas-ı mesruriye. Rıhtımında hasret dalgaları peyda olan şehrin ben limanına vurmuş sakiniyim. Şehrim müsteslim olur hanedanı hicran soyuna. Eylemez huruç saadet kanatlarında fezaya ruhum ki benden inşa olur her parem nasefa dahilinde. Dökülür pervazımdan hırıltılar hüveyda. Sen zannetme ki bu hicran ittisaldir bil isyan ile yek bütün. Zannetme ki sensiz tükenir ruzigarım. Lakin sen yok iken fezam haraptır bil hali inkiraz ile. Değildir sedam namütehassis ki sefa çarkında dövünsün. Yek sözüm getirem ki beyana, ol vakit hicran kanatları sarar yüreğimi şekli fesane. İptida değil bu hasret, müntehi de değil. Ol ki Lavinia'm dahili sadrıma. Binler asrıma tek şifa reçetesi odur. Yek benden, pek benden.